Ücretsiz token kazanabileceğin yepyeni bir oyun etkinliği başladı. Nasıl mı katılıyoruz? Yorumlara koyduğum linkten direkt J B C Game'e geliyoruz. Haftalık liderlik tablosunda ilk ona girenlere özel token verilecek. Nasıl başlatılıyor? Buradan gelir gelmez direkt Register'a bastık. Register'a bastıktan sonra kullanıcı ismimizi direkt oluşturuyoruz. Mesela Melik Berşah. Sonra şifre belirliyoruz. Diyelim kafanıza göre bir şifre yazdınız. Ondan sonra B N B adresinizi giriyorsunuz. O da nasıl oluyordu? Mesela MetaMask'a giriyorduk. MetaMask'ta mesela B N B kısmına giriyorduk. Oradaki adresimizi kopyalayıp direkt buraya yapıştırıyoruz. Adresimizi de yazdıktan sonra direkt tamamlanıyor ve play'e basıyoruz. Play'e de yazdıktan sonra on oynama hakkımız varmış. Haftalık on oyun oynayabiliyoruz ve en yüksek puanımız liderlik tablosunda belli oluyor. Play'e bastıktan sonra direkt başlayalım. Şimdi oyunda mesela bir baykuşu vermiş. Burada ne yapmak istersin diyor. Ben mesela koşacağım. on puan kazandım. Koşuyorum mesela düz yol olduğu için. Düz yol gördüm, yapıştırıyorum, koşuyor. İşte sıkıntılı bir şey gördüğüm zaman, soru işaretli bir şey gördüğüm zaman zıplıyorum veya eğiliyorum. Bu şekilde bir puan elde ediyorum. Mesela şimdi doksan yapmışım. sekiz hakkım varmış. Haftalık on hakkınızı kullanarak ilk ona girenler mesela yazıyor. Can'dır, Caner'dir, İsmail'dir. Oo, bu arada ben yedinci mi olmuşum lan? İlk onda olanlar direkt B N B adresine token olarak hediye edilecek. Böyle özel etkinliklerin devamı için takipte kalmayı unutmuyoruz.